sistemini kurup <laughs> Jirox bak senin şey direksiyon nerede?
Ulan uzun zamandır görüşmüyorduk ha.
<laughs>
Jirox.
Mehmet amca ona iyi bak. Valla Kemal gibi yapma bak. Kırma direksiyonları.
Kanki bir dakika. Siz yenisi çıktı, yenisini alın. Bunu vermem.
Ya biz alacağız zaten şimdi, yaptırıyoruz.
O yeni çıkanı bak.
Kulaklığın falan da fena ha. Wireless. Sen Yılmaz abiye mi gittin yine?
Bir dakika bir dakika. Kemal'e tır koltuğu gelecekti Mehmet amca, o nerede ya?
Kanki şeyde Kayseri'de yapılıyor.
<laughs> 3 yıldır yapılıyor kol.
Ya yok. Hele. Ya harbiden lan. Yeni evde yapalım.
Ne?
Yeni evde.
Yeni ev. <laughs> Ya baba dur dur. Yeni ev.
Mehmet amca her şeyi söyledin, yayına geldin var ya. Her açıklanmayan şeyi söyledin tak tak tak.
Yeni ev daha dur dur var da. Daha buranın sözleşmesi bitiyor. Bitmedi yani.
Daha var ya, bir sene 9 ay 6 ay var. Şey. Bak hele ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Bir sene 9 ay 6 ay.
Bir sene 9 ay 6 ay.
3 aya taşırız diyecekti en son da onu da demeyeyim dedi yani.
Baba Siber kim?
Duru Duru.
Konuşsun Siber. Konuşsun Siber.
Duru.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ya senin bu ses de bir acayip ya. Küçücük gibi bir şey. Eskiden de öyleydi Duru.
Hayır o Duru değil, o Duru.
Mehmet amca o Duru o Duru değil.
<laughs> O Duru değil, o Duru.
Hangi Duru?
O bu Duru Akademi Duru. Duru BTR var ya, yayıncı.
Duru açıklayabiliriz. Duru açıklayabiliriz.
Ha ya.
Neyse sesin gitti.
Ha.
Kanki o Duru'nun pabucu, o bu Duru'nun pabucu dama attık.
Akademi.
Sen geldin ya, seni daha çok seviyoruz.
<laughs> Harbi lan diğer Duru nerede lan Jirox?
Harbiden onu da unuttuk.
Duru yıllardır yok.
<laughs>
Oğlum çok. Biz baba ünlü olunca dedim ya unutacağım diye.
Bak ben dedim ya, bak bir dakikada kıvırıverdim bak hemen biz artık bu işi çözdük.
Aynen öyle. Ben de peşin peşin söyledim ama doğru mu baba?
Kemal kovmuşsun o Duru'yu.
Çocukken bile de ünlü olunca unuturum ben dedim. Kendi herkes akrabalarıma bile derdim ben.
Öyle. Bu Bisney Eray. Bisney. Ha bu bugün konuştuydum.
Business.
Ha, demin tam konuştuk ya.
Aynen Doğancan. Oğlum adınızı yapın lan. Kendi adınızı yapsanız da tanıyor babam, yeni tanış.
Ya kendi adınızı yapsanız ya.
Tamam. Dur.
Anladın mı?
Bu zaten Eray.
Anladın mı?
Eray'ı biliyorsun aynen, bizim nargile közcü Eray. <laughs>
La o değil de Jirox.
Efendim amca.
Ay yanlış anlama kurban olayım ya.
Ha sıçtık,
Bir şey söyleyeceğim.
Bak al işte, al işte bana bir şey giriyor.
kesin var ya bir şey geliyor. <laughs> Kesin.
Bana bir şey.
Geçen gün bak yemin ediyorum geçen gün Mersin'deydim. Ya bir yerde bir şey çektim. Unuttum, sağa atacaktım. Sonradan vazgeçtim.
Ne yapacaktın?
Kesin bana kıyamadı. Yemek falan çekti, bana kıyamadı, atamadı.
Yok vallahi.
Kesin.
Dur. Bir dakika.
Hangi ben bu artık bu sosyal medya işlerini iyi kullanıyorum ben yani.
Kullanırken şöyle yapıyorsun. O yakın gözlüğünü tak bakalım bir. <laughs>
Gözlüğü takmıyorum hani.
Yakın gözlüğünü tak bakalım, şöyle falan bakıyorsun görmeyi. <laughs> Şöyle 3 metre ileri falan.
Baba ben nerede ya? Arabada çektiydim biliyor musun? Arabada çektiydim. Buradan şöyle gidiyorum. Heh, buldum herhalde.
Dur, hemen verme ekrana ha.
Amca ayı mı gördün sen?
Dur bir kontrol et, hiçbir şey çıkmasın ekrana.
Yok size veriyorum ya, atıyorum.
Neresinde ayı?
He bize at, tamam.
Dur sana atıyorum oğlum.
At at bana at.
O O O L U M. Oğlum. Ha. Şöyle. Ha.
Sen ne telefon kullanıyorsun?
Şuradan attım.
Değiştirdin mi telefonunu?
Baba yok, benim daha 10 serisini kullanıyorum şu.
Ney dondu? Ekran gitti.
Şeyler verdi ya.
He Samsung.
O şey Samet verdiydi ya, Samet.
O. Ay, o ne diyor hediyesi gelmişti. Babam o ne diyor lan, Samsung S10 aldı ilk çıktım.
İlk çıktığında.
<laughs>
Sametciğim verdi, Sametciğim.
Samet abimize buradan kalpler.
Samet iyi. La Furkan'ı kayboldu gitti la.
<laughs> Ya baba dur şimdi. Çalışıyorlar çalışıyorlar.
Harbiden Furkan nerede ya Furkanito?
Daha çalışıyorlar işte ya.
Baba ben
Kaybolmadı adam. Siz gitmiyorsunuz iş yanlarına.
oğlum ben şeye gidiyorum.
Korona var.
Ben kafaya soktum.
Nereye?
Ben sana söyleyeyim. Ben şeye gideceğim. O tiyatro var ya, hani tiyatro dediğim sinema tiyatro böyle.
Aha.
Bak yemin billahi diyorum, kursuna gidiyorum.
Ne ya sen? Dur bakayım attı. Bu ne baba? Jrokez izle bakayım bir.
Sinema tiyatro kursuna mı gidiyorsun Mehmet?
Jirox saat, Jirox saat. Yemin ediyorum yolda çektim, yolda Mersin'de.
<laughs>
Ya amca Allah aşkına bari sen yapma ya.
Yemin ediyorum vallahi billahi bir anda gördüm. Tamam mı? Arabadayım ha, geçiyordum böyle.
Deniz Çiçekçiliğin de reklamını yapıyoruz ama ha, onu da söyleyeyim yani.
Baba örtülü reklam yasak ha. Sponsor falan değil değil mi?
Hangisi?
Örtülü reklam. Deniz Çiçekçilik sponsorluğu yok değil mi? Bak söyle de burada şimdi.
Yok yok, o bedava.
Ya chatte JROKEZ intihar etmiş yazıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> JROKEZ intihar etmiş.
Ne yazıyor?
JROKEZ intihar etmiş yazıyorlar.
JROKEZ intihar etmiş. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah ya.
Aa, bundan sonra reklamlar yasak mı?
Reklam yasak değil. Hani böyle reklam yapıyorlardı ya işte haber vermeden gibi. Sana nasıl anlatayım ki? Örtülü işte. Yani reklam olduğunu söylemeden reklam alıyorlar ya böyle, daha dolandırıcılık da dönebilir falan diye onu yasakladılar. Artık sponsorlu yazmak zorundasın reklam varsa.
Bedava yapıyorsun. Seni seviyorsam senin reklamını bedava yapıyorsam.
Hayır. <laughs> Tamam, o da girer ona.
Yılmaz seviyorum mesela. Para vermesi de olur.
<laughs> Tamam da öyle sayılmıyor canım. Normal reklam bedelli yaptığın şeyde kesmiyor mu fatura? Vergini ödemiyor mu?
He.
Onda sponsorluğu alacaksın işte.
Oğlum.
<laughs> Kendine bakıyor bir de.
Kameram çok güzel.
Kendine bakıyor.
Burada var ya nasıl biliyor musun?
Dişine falan bakıyor ya bir de.
Dişlerini görüyor musun? Çok güzel. Şimdi oğlum.
Güzel güzel maşallah he.
Maşallah.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
He.
Mehmet amca ben onu soracağım sana. Sinema tiyatro kursu mu alıyorsun sen?
Ben şeye gideceğim baba. Şimdi yasaklar kalkacak ya bir hafta 10 gün sonra.
Ne, Eser abinin oraya mı diyorsun?